Şimdi şuradaki ifadenin paydasını eşitlersek bakın buraya x iki yazmış olacağım. Buraya da x bir yazmış olacağım. Şimdi bunları pay ve paydayla çarptığımızda x iki artı x bir bölü x iki çarpı x bir olmuş olacak. Bu da kime eşit? bir bölü ikiye eşit. Kökler toplamı formülü ne demektir? Eksi b bölü a'dan yani m eksi iki olmuş olacak burası. Kökler çarpımı c bölü a'dan burası üç m eksi bir olmuş olacak. İçler dışlar çarpımı yaparsak ne olur? iki m eksi dört eşittir üç m eksi bir olacak. iki m'yi sağ tarafa aldım. Eksi biri sol tarafa aldığımda m'miz buradan ne gelmiş olacak? Eksi üç gelecek. Yani doğru cevap A şıkkı. Denklemin kökleri n artı bir ve n eksi iki olduğuna göre m değeri kaçtır diyor. Şimdi öncelikle kökler toplamından yola çıkarsak ya bunları topladığımızda ne olur? iki n eksi bir olur. Peki kökler toplamı formülü de eksi b bölü a'dan on üç olmuş olacak. Şimdi eksi biri sağ tarafa attığımızda iki n eşittir on dört ise n'miz buradan yedi gelmiş olacak. Peki n'miz yedi ise o zaman kökümüz sekiz ve kökümüz aynı zamanda beş olmuş oldu. Kökler çarpımı sekiz çarpı beşten kırktır. Peki bu da c bölü a'ya eşittir. Yani m artı üçtür. üçü sol tarafa aldığımızda cevabımız buradan otuz yedi gelmiş olacak. Şimdi şuradaki x biri sol tarafa aldığımızda yani x iki eksi x bir eşittir altı. Hemen bunun altına kökler toplamını yazarsam ne olur? Kökler toplamı eksi b bölü a'dan bakın dörttü. Taraf tarafa topladığımda x birlerin yok olduğunu gördüm. iki tane x iki eşittir on ise x iki buradan ne gelecek? beş gelmiş olacak. x iki beş ise bakın burada yerine yazdığımızda karşı tarafa attığımızda o zaman x birin eksi bir olduğunu görüyorum. Bunların çarpımını istemiş. Cevabımız eksi beş olmuş olacak. Şuradaki ifadeyi tekrar şuraya yazalım. Bakın iki tane x bir eksi üç tane x iki eşittir dört. Hemen altına x bir artı x iki yazıyorum. Çünkü x bir artı x ikiyi biliyorum. Eksi b bölü a'dan eksi bir bölü iki olmuş olacak. Şimdi burada bir tanesini yok etmek isteyeceğim. Yani ben şuradaki alt tarafı yani şurayı üç ile çarparsam ne olur? üç x bir artı üç x iki eşittir. Burası eksi üç bölü iki olmuş olacak. Taraf tarafa yukarıdaki ile aşağıdakini toplarsam beş tane x bir, x ikiler yok oldu. Ne olacak? Eşittir diyeceğim. dört eksi üç bölü iki. Bu da bize neyi vermiş olacak? beş bölü ikiyi vermiş olacak. Her tarafı beşe böldüğümüzde bakın x birimiz ne olacak? bir bölü iki olmuş olacak.
Şimdi kökümüz bir bölü iki ise denklemde yerine yazdığımızda m'yi bulacağız. Yazalım iki çarpı bir bölü dört artı bir bölü iki eksi m artı bir eşittir sıfır olacak. Buradan ne gelecek? Bakın şurası bir bölü iki gelecek. Artı bir bölü iki topladığımızda burası bir gelmiş olacak. bir artı bir iki, iki eksi m eşittir sıfır ise buradan m'miz iki cevabını bulmuş olacağız. Şimdi şuradaki ifadeyi tekrardan şuraya yazıyorum. Bak üç x bir eksi x iki eşittir dokuz. Hemen altına ne yazacağım? x bir artı x iki yazacağım. Çünkü kökler toplamını biliyorum. Eksi b bölü a'dan eksi birdir. Bunları taraf tarafa topladığımda x ikiler yok oldu. dört tane x bir eşittir sekiz ise bir tane x bir ne olacak buradan? iki gelmiş olacak. Yani bir köküm iki ise denklemde yerine yazdığımda m'yi bulacağım. ikinin karesi dört artı iki artı m eşittir sıfır. Buradan m'miz ne gelecek? Eksi altı gelmiş olacak. Doğru cevap A şıkkı. Şuradaki verilen ifadeyi tekrar buraya yazarsam yani x bir eksi dört x iki eşittir eksi sekiz. Bildiğim değeri altına yazıyorum. Yani x bir artı x ikiyi altına yazdım. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan yedi olmuş olacak. Şimdi bir tanesini yok etme adına burayı eksiyle çarpıyorum. Bakın eksi, artı ve artı olmuş oldu ve taraf tarafa toplayacağım. x birler yok oldu. O zaman beş tane x iki eşittir on beş ise bir tane x iki buradan üç gelmiş olacak. Bir köküm üç ise denklemde yerine yazdığımda m'yi bulacağım. üçün karesi dokuz eksi yirmi bir artı m eşittir sıfır. E burası eksi on iki artı m eşittir sıfır ise m'miz buradan on iki gelmiş olacak. Burada kökler toplamı kökler çarpımına eşit olarak verilmiş. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan b'miz iki a eksi on olduğundan burası iki a eksi on bölü x karenin katsayısı a olduğundan a yazacağım. Eşittir kökler çarpımı da c bölü a'dan yani eksi dört bölü a olmuş olacak. Bunlar yok oldu. O zaman burada iki a eksi on eşittir eksi dört ise bunu sağ tarafa aldığımızda iki a eşittir altı olacak. Buradan a'mız üç olmuş olacak. Doğru cevap C şıkkı. Şuradaki ifadeyi tekrardan şuraya yazalım. iki tane x bir eksi x iki eşittir iki ise bildiğim bir ifade var. Nedir? Kökler toplamı x bir artı x iki. Bu ne demektir? Eksi b bölü a'dan dört demektir. Taraf tarafa topladığımda x ikiler gitti. O zaman ne diyeceğim? üç x bir eşittir altı diyeceğim. Her tarafı üçe böldüğümüzde x birimiz iki olmuş olacak.
E bir kökümüz iki ise denklemde yerine yazdığımızda ikinin karesi dört, eksi sekiz artı m eksi üç eşittir sıfır. Buradan şurası eksi dört oldu. Eksi üç ile topladığımda eksi yedi olacak. Yani eksi yedi artı m eşittir sıfır ise buradan m'miz yedi olmuş olacak. Şimdi denklemin kökleri x bir ve x iki ise şöyle bir bağıntı var. O zaman biz bunları şöyle yapacağız. Birinci ile birinci, birinci ile ikinciyi çarpacağım. Alt tarafa geçip ikinci ile birinci, ikinci ile ikinciyi çarpacağım. Tek tek çarpalım. Şimdi iki x bir ile iki x ikiyi çarptığımda dört tane x bir çarpı x iki olmuş olacak. iki x bir ile üçü çarptığımda altı tane x bir olmuş olacak. Alt tarafa geçelim. üç ile iki x ikiyi çarptığımda altı tane x iki olacak. üç ile üçü çarptığımda artı dokuz olmuş olacak. Şurada altılar ortak olduğu için altı parantezini aldığımızda x bir artı x iki olacak. Bir de artı neyimiz var? dokuzumuz var. x bir çarpı x iki c bölü a'dan birdir. Yani dört çarpı birden burası komple ne oldu? dört oldu. x bir artı x iki ise eksi b bölü a'dan eksi üçtür. Bakın altı eksi üçten eksi on sekiz, burası eksi on sekiz olmuş olacak. Bir de artı dokuzumuz var. Bunları çıkardığımızda eksi dokuz olacak. Bakın eksi dokuz artı dört demek eksi beş demektir. Cevabım B şıkkı olmuş olacak. Şimdi öncelikle iki tane x iki demek. Bakın şurayı tekrardan yazalım. x biri yazıyoruz. Artı iki tane x ikiyi şöyle yazabilir miyiz? x iki artı x iki şeklinde yazabiliriz. Bu da kime eşit? üçe eşit. E zaten kökler toplamını eksi b bölü a'dan iki olduğunu biliyorum. ikiyi sağ tarafa aldığımda demek ki x iki ne olmuş olacak? bir olmuş olacak. Kökümüz bir ise denklemde yerine yazdığımızda a'yı bulabiliriz. O zaman birin karesi bir, eksi iki çarpı birden eksi iki artı a artı dört eşittir sıfır. Buradan a artı üç eşittir sıfır ise a'mız eksi üç olmuş olacak. Doğru cevap B şıkkı. Verilen bu ifadenin paydasını eşitlersek bakın x iki ile x biri çarptığımızda x bir çarpı x iki artı bir ekliyorum. Bölü x iki paydada kalmış oluyor. Eşittir iki. İçler dışlar çarpımı yaparsam bakın x bir çarpı x iki artı bir eşittir iki tane x iki olmuş olacak. Burası kökler çarpımı olduğundan dolayı c bölü a'dır. Yani eksi onu ikiye böldüğümüzde eksi beştir burası. Artı bir ile topladığımızda eksi dört olacak. Eşittir iki tane x ikiye. Her tarafı ikiye böldüğümüzde x ikimiz ne olacak? Eksi iki olmuş olacak.
Yerine yazarsak denklemde, çünkü burası köktür. Eksi ikinin karesi dört, iki ile çarptığımda sekiz olacak. Artı iki m eksi on eşittir sıfır. Buradan iki m eksi iki eşittir sıfır ise eksi ikiyi sağ tarafa aldığımda iki m eşittir iki. Buradan m'miz ne gelecek? bir gelmiş olacak. Doğru cevap E şıkkı. Şimdi kökler çarpımı C bölü A'dan ne demektir? C'miz eksi m eksi iki demektir. Kökler toplamı eksi b bölü a demek. Yani kökler toplamı da yazalım. dört çarpı eksi m artı dört demektir. Şimdi burada bakın eksi m eksi ikiyi aynen yazdım. dördü dağıtıyorum içeri. Eksi dört m artı on altı. Şimdi şu eksi dört m'yi sol tarafa aldım. Eksi ikiyi sağ tarafa aldığımda ne olacak? üç tane m eşittir on sekiz. Her tarafı üçe böldüğümüzde m'miz buradan altı gelmiş olacak. Doğru cevap C şıkkı.